Teşekkür ederiz. Ati tamam.
Gir kayı. Ahmet gel. Tamam gel. Hadi gel. <laughs> İyi geceler.
<laughs>
İyi geceler. <laughs> Aa, Türkçe öğrenmeye başlamışız. Baya baya ilerliyoruz efendim.
Evet, başladık. <laughs>
Öncelikle şu çiçeklere bir detay atar mıyız? Güllerimize bir detay atar mıyız?
Eniştemiz bayağı bonker. <laughs>
Enişte aldı bu diye tahmin ediyoruz. Etmemize de gerek yoktur.
Öyle.
Aşk dolu bir gece herhalde.
Güzel bir gece efendim. <laughs> Arkadaşlarımızla keyifli, keyifli bir gece geçiriyoruz.
<laughs> Sohbetler. Nasıl gidiyor ilişki?
Güzel gidiyor.
Çok güzel gidiyor. Bir şey söyleyebilir miyim?
Ona da bir şey sormak istemez misiniz?
Öncelikle <laughs> kendisine çok şanslı olduğunu söyleyebilir miyiz?
<laughs> Ya teşekkür ederim.
Ve sizin de çok şanslı olduğunuzu size söylemek istiyorum. Her kadın güzel olabilir ama her kadın kendisine böyle çiçekler alan bir sevgiliye sahip olamaz.
Teşekkür ederim. Çok tatlısınız. <laughs> Efendim.
<laughs> Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyiz.
Yoğun çalışıyorsunuz, yoğun işler var.
Teşekkür ederim. İyiyim. Evet, yoğunum. Her şey çok güzel gidiyor. Oyun var. Çok mutlu ediyor beni. Bazı işler okuyorum arada.
Hep böyle organizasyon, galalar, gecelerde karşılaşıyoruz. Onun haricinde sosyal medyadan takip ediyoruz sizi.
Aynen. Evet. Çoğu zaman evdeyim çünkü.
<laughs> Sosyal medya paylaşımları nasıl oluyor?
<laughs> Evet, aman dikkat edelim.
Biraz son günlerde biraz konuşulan bir konu. Sizin de paylaşımlarınız çok konuşuluyor. Bazen yorumlar geliyor.
Ay teşekkür ederim.
Çok güzel yorumlar geliyor. Bacak boyunuzun çok uzun olmasıyla ilgili de güzel yorumlar geliyor. Okuyor musunuz? Neler söyler?
Ne desem bilmiyorum. Teşekkür ederim. Ay aman eyvah.
Çok
Love.
yol açık da halbuki.
Let's go here. Yeah.
Paylaşım yaparken nelere dikkat ediyoruz? Yani çünkü birçok konuyu konuştuk. Biraz oradan konuşalım.
Nelere dikkat ediyorum?
Sosyal medyada paylaşım yaparken nelere dikkat edersiniz?
Çok dikkat etmiyorum aslında. Eskiden daha çok dikkat ediyordum ama artık daha rahat olmaya çalışıyorum. Çünkü belli bir güzellik algısı ve kalıbı var son zamanlarda. Biraz onu da kırmaya çalışıyorum. İnsanlar da
Yer mekanın bir önemi, <laughs> yer mekanın bir önemi var mıdır?
çok konuşmayayım şu an. <laughs> Saçma sapan konuşmayayım şu an.
<laughs> Yer mekanın bir önemi var mıdır paylaşım yaparken?
<laughs> Yok, yok. İnsanlar gönlünden geçen her şeyi paylaşsın. Herkes çok güzel, herkes şahane. Herkesin şahane olduğu bir dünya <laughs> hayal ediyorum.
Müdahale var mı peki? Thor Bey'den müdahale var mı? Paylaşım yaparken soruyor musunuz?
Ay hiç olur mu? Yok. Hiç öyle bir şey yok. Biz bir kendi insanımız, insan... Aa nasıl konuşamadım.
Kendisine sorsak bir şeyler söyler mi acaba?
Sorun ama. Mesela sorun.
Ben
<laughs>
<laughs> yardım istiyoruz size.
Tamam, ne sormak istiyorsun? <laughs>
Öncelikle sizinle ilgili bize neler söylemek ister? Böyle güzel bir aşk, dolu akşamda.
Ay ya, çok tatlısınız.
What?
I'm gonna be your translator. <laughs>
<laughs>
What do you wanna say about me? They're asking this. Like, what do you wanna say about me and our relationship?
That I love you and you're the most amazing woman in the world. Yeah.
Yeah? That's it?
That's it.
<laughs> Thank you.
Yeah. <laughs>
<laughs>
Ama gerçekten mesela birçok ünlü çift tanıdık. Aşklar, evlilikleri vesaire ama sizin gibi dolu dolu yoğun yaşayanını ben görmedim.
Ay. İyi anlamda mı, kötü anlamda mı?
İyi anlamda.
<laughs>
Tabii ki iyi anlamda. <laughs> Kötü anlamda.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Bizden kötü bir şey gelmez. Çıkmaz.
Çok teşekkür ederiz. Biz artık arkadaşlarımıza yetişelim.
Gerçekten. Tamam.
Ayıp olur onlara.
<laughs> Türkçe'ye alıştı değil mi?
Çok teşekkür ederiz. Her şey için.
Herhangi bir sıkıntı, bir sorun yok.
Alışıyor. They're asking about your Turkish.
Yeah, it's still shit, but I'm trying.
<laughs> No, don't say that.
I'm working on it. I'm working on it.
You can't say that. Us and me.
No, my Turk.
Nay.
İnanmıyorum.
<laughs>
No, yeah, my Turkish is still not good, but I'm working on it.
Çok iyi. Turkey. You're Turkish man?
I wish. I'm working on it. I'm working on it. I wish I was better, but yeah, I'm working on it.
Turkish name enişte.
Enişte ya.
<laughs>
Biliyor. Onu biliyor. <laughs> He knows it.
Yeah, I am working on my Turkish. Hopefully I get there someday.
<laughs>
But it's not an easy language. So I'm working on it.
No, it's not. I know. Icelandic is not easy as well.
The Icelandic is worse.
So, yeah.
Kavga. <laughs>
Icelandic is worse.
Yeah, it's the hardest.
<laughs> Yes, it is.
Yeah. Çok teşekkür ederiz.
Kavga çıkartmadan bitirelim bence.
Sağ olun. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Teşekkürler. Çok teşekkürler. Hop.
Yolun ortasında şöyle alırsak seni. Aa, evet. Evet tamam, dur fotoğraf alsın. Buradayım. Dodo tamam mısın? Ha. Okey. Evet, iyi akşamlar Dilan Hanım, merhabalar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyim Akif Bey. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Yine her zamanki gibi çok şıksınız.
Ay, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Her dışarıya çıktığınızda bu kadar özeniyor musunuz gerçekten?
<laughs>
Çok yani hani zor olmuyor mu saatlerce vesaire?
Ya bazen özeniyorum, bazen akışına bırakıyorum. <laughs>
Uzun zamandır da görmüyorduk sizi dışarıda, arkadaşlarınızla galiba koyu bir sohbet vardı.
Evet, evet.
Hı hı.
Güzel zaman geçiriyoruz. Özlemişiz birbirimizi.
Evet, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz peki? Nasıl geçiyor sizin için günler?
İyiyim, güzel geçiyor.
Hı hı.
Oyun var. Hep Hem oyunun hazırlıkları hem birkaç iş var, onları okuyorum.
Hı hı. Nasıl bir oyun peki, bize biraz bahseder misiniz?
Gelin lütfen.
Muhakkak geleceğiz, muhakkak.
Lütfen çağırıyorum. Aa, süper, bak Hüseyin geliyor.
Hadi.
<laughs>
<laughs> 27 Kasım'da nerede olacak?
Evet. Zorlu'da.
Zor, nasıl bir tiyatro, nasıl bir oyun peki, biraz bahseder misiniz bize?
Evet. Çok güzel bir oyun.
Hı hı.
Yakında röportajım da çıkacak efendim bununla ilgili.
Aa, süper. <laughs> Geçtiğimiz günlerde Netflix gecesindeydik, o da harika geçti.
<laughs> Keyfim çok yerinde.
Sizin için nasıl geçti?
Çok güzel geçti.
Hı hı, harikaydı.
Keyifli geçti. Hep çok güzel, hep çok iyi.
<laughs> Evet.
<laughs>
Var mı peki böyle bir yurt dışı planı, bir tatil planı vesaire?
Kış tatili olur mu?
Evet.
Sever misiniz kış tatili?
Kış tatili.
Severim.
Hı hı.
Şimdilik yok. Bakalım belki yılbaşına.
Hı hı. Saçlar da galiba ana rengine döndü artık.
Yani yavaş yavaş dönüyor.
Hı hı.
Sarı alttan çıkmaya çalışıyor ama <laughs> boyatmıyorum artık.
<laughs> Var mı saçlarda bir değişiklik, tekrardan olacak mı?
Yok. Yok, şimdilik olmayacak.
Hı hı. Senaryolar okuduğunuzu biliyoruz ama dijital platform, televizyon nasıl bir şeyle Dilan Çiçek Deniz gelecek acaba karşımıza?
Ay, hepsine bakıyoruz efendim. Bakalım.
Hı hı.
Hayırlısı.
Hayırlısı olsun diyelim o zaman.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kendinize iyi bakın.
İyi eğlenceler. Çok sağ olun.
Tiyatrodan haberin yok ya.
Askerdeydim lütfen.
Oğlum elime ne çarpıyorsun lan?
İçeride.
Ya arabadan dolayı alamıyorum yeter abi.